Dünyamızda bugüne kadar 300'e yakın amino asit bulunmuştur ve laboratuvarda da yapay olarak üretilmektedir zaten ama bunlardan sadece 20 çeşidi proteinlerin yapısına girer. Aslında birkaç bakteri grubunun proteinlerinin yapısında 20 değil 22 çeşit amino aside rastlanmıştır. Fakat gerek o bakteriler gerekse diğer bütün canlılarda ortak olarak 20 çeşit amino asit bulunduğundan proteinlerde biz proteinlerin yapısında 20 çeşit amino asit var olarak düşüneceğiz. Bir proteinde bazı amino asitler çok sayıda bulunurken bazı amino asitler tek bir tane bulunmakta, bazı amino asitlerden de hiç bulunmamaktadır. Proteinlerin yapısına girmeyen diğer amino asitler bitkilerde hücre duvarının sağlamlaştırılmasında, kolajen yapısının kararlılık kazanmasında, bir takım biyosentez reaksiyonlarının ara basamaklarında görev alırlar. Proteinlerin yapısına girmeyen taurin, kreatin, ornitin, sitrülin bu türden amino asitlerdir.